Erzurum'da devlet koruması altındaki on dört genç kız umre yapacak. Dualar eşliğinde gönderilen gençler kutsal toprakları görecek olmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşadı.
Önce ziyaret edecekleri yerlerle ilgili bilgi aldılar, ardından dualarla uğurlandılar.
Umre'ye gitmek için hani e, seminerler, büyüklerimizden seminerler aldık, dersler aldık, dualar öğrendik. Bu yolculuk bizim için çok özel ve e, heyecanlıyız açıkçası.
Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, koruma ve bakım altındaki gençler için Umre ile Gönül Köprüsü projesini hayata geçirdi. Hayırseverlerin destekleriyle on dört genç kız kutsal topraklara gidecek olmanın heyecanını yaşadı.
Hayatımda ilk defa Ümre'ye gidiyorum. Gideceğim için çok heyecanlıyım, çok mutluyuz. Kutsal topraklarda dua etmek, orada kalmak bizim için çok büyük bir fırsat.
Bu projemizle birlikte çocuklarımızın milli, manevi değerlere katkılarını sunmak, onların kişisel gelişimine katkı sunmak ve kutsal toprakları görmelerine fırsat vermeyi hedefliyoruz.
Umre yolcusu gençler için uğurlama töreni düzenlendi. Bilgilendirmenin ardından dualar edildi.
Varmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Ben Umre'ye ilk defa gideceğim. En büyük hayallerimden biriydi ve gerçekleşiyor. Ben çok mutluyum.
O atmosferi soluma, solumak, manevi duygular içinde olmak çok heyecan verici. Bizim oraya gitmemize sebep olan herkese bol bol dua edeceğiz.
Gençlerin umre yolculuğu on bir gün sürecek.